Tonguç Akademi'den hepinize selamlar, hepinize merhabalar. Coğrafya dersimize hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeryüzünün en dinamik ve güçlü olaylarından biri olan tektonik süreçler konusunu derinlemesine ele alacağız. Hatırlarsan bir önceki dersimizde ben size şunu ifade etmiştim. Biz önce doğal sistemlere bir giriş yapacağız. Ondan sonra tektonik süreçleri ele almaya başlayacaktık. Şimdi kaldığımız yerden ne yapalım? Tektonik süreçler konumuzu böyle derinlemesine inceleyelim. Bu gezegenimizi şekillendiren devasa güçleri daha iyi anlamaya çalışalım. Yine şunu tekrar vurgulamakta fayda var. Hızlı bir şekilde kanalımıza coğrafyadan tarihe, işte fizikten, kimyadan biyolojiye, yine matematiğe çok önemli derslerden gün gün konular eklenmekte. Yazılıya doğru giderken kendimizi kuvvetlendirmek adına lütfen bu videoları izlemeyi, notlarınızı almayı, ona göre hazırlanmayı unutmayınız. Özellikle yazılarda yüksek puan almanın anahtarı bu videoların içerisindeki bilgilerde yatmakta. Yazılı provalarına doğru giderken de en iyi şekilde kendimizi hazırlayabilmenin yolu da buradaki temeli bilmekten geçer. Bu yüzden kanala abone olmayı, buradaki videoları beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayınız. Hadi bakalım ne yapalım? Tektonik süreçleri kaldığımız yerden devam edecek şekilde açalım. Şimdi geçen derste de bahsetmiştim. Aynı öğrenme çıktıları bizim için devam ediyor. Yani bu dersin sonunda hedeflediğimiz öğrenme çıktıları bizim için nedir? Öncelikle yerkürenin genel tektonik yapısını çözümleyebilmek, daha sonra levha tektoniğine neden olan süreçleri belirleyen o yeryüzü şekilleriyle levha tektoniği arasındaki o muhteşem ilişkiyi kurmuş olacağız. Temel amacımız bunun üzerine hareket etmek olacak. Tabii konumuzu işlerken karşımıza çıkacak bazı anahtar kavramlar var. Geçen derste de bu kavramları gördük. Aynı kavramlar üzerine devam ediyoruz. Yani yine levha, dağ oluşumu dediğimiz orojenez, işte fay, volkanizma, deprem gibi kavramlar yine bugünkü dersimizin temel taşlarını oluşturacak. Bu terimlere aşina olmamız da konuyu anlayabilmemiz adına da oldukça mühim olacaktır. Tabii dersimize başlarken yine temel kabullerimiz var. Burada hani sizlerin yerkürenin oluşum ve katmanları, yine dağ, ova, plato gibi başlıca yeryüzü şekilleri ve kayaçların genel hani özellikleri hakkında ön bilgilerine sahip olduğunu varsayıyoruz. Hani bu temel bilgiler üzerinde de yeni konuları ne yapacağız? Burada inşa edeceğiz. Şimdi değerli kardeşlerim, kaldığımız yerden devam ettiğimizi vurgulamıştım. Neredeyiz? Levha hareketleri ve yer şekilleri kısmındayız. Buradan devam ediyoruz. Şimdi levha hareketleri sonucunda hem kıtalarda hem de okyanuslarda devasa yer şekilleri bizim için oluşuyor. Tabii kıta yapıları dediğimiz de böyle aklımızda neler var bizim için? İşte dağlardır, platolardır, vadilerdir, düzlüklerdir değil mi? Bunlar geliyor. Bir de kalkan alanları var değil mi bizim için böyle? İşte ki bunlar böyle 600 milyon yıl öncesine dayanan, aşınarak alçalmış ve sertleşmiş yaşlı arazilerdir. Okyanus havzalarında ise değerli kardeşlerim bizi neler karşılıyor? Okyanus ortası sırtları, yine derin deniz çukurları yani hendekler, bir de abisal düzlükler dediğimiz alanlar, o düz okyanus sahalarındaki düzlükler bizim için karşımıza çıkan temel havzalardır.
Peki gelelim dağ kuşaklarının sınıflandırılmasına. Şimdi dağ kuşaklarının oluşumları hani hem zamanlarına hem de özelliklerine göre sınıflandırılabiliyor. Genç dağ kuşakları dediğimiz hani bunlar son 100 milyon yıl içinde oluşmuş dik yamaçlı ve yüksek dağlardır. Örnek vermek gerekirse işte Alp, Himalaya, Kayalık ve Ant dağlarını burada bu gruba örnek olarak gösterebiliriz. Peki gelelim bizim için 250 milyon yıl ile 400 milyon yıl önce oluşmuş, hani gence gördük, hadi bir de yaşlıya bakalım. Bu zamanla aşınıp alçalmış dağlara bakalım. Yaşlı dağ kuşakları olarak ifade ettiğimiz bu kuşaklar bizim için Apalaş Dağları, İskandinav Dağları, Ural Dağları olarak gösterilebilir. Peki genç dağ kuşakları ve yaşlı dağ kuşakları böyleyken volkanik ada yayları dediğimiz husus nedir? Özellikle hani Büyük Okyanus'un batı kıyıları boyunca volkan konileri şeklinde oluşmuş yapılardır bunlar. Bunlar da volkanik ada yayları olarak karşımıza çıkar. Şimdi buradaki haritada dağ kuşaklarının ve kalkanların dünya üzerindeki dağılışına bakalım. Burada haritada sarı renkle gösterilen alanlar değerli kardeşlerim bizim için genç dağ kuşaklarıdır. Gördüğün gibi işte Kayalık Dağları'nı, Ant Dağları'nı, Alp Dağları'nı, işte Himalaya alanlarını burada görebiliyorsun. Tamam mı? Unutma lütfen. Bunlar burada ifade edilebilir. Mor renkle gösterilen ise eski dağ kuşaklarıdır. İşte Apalaş ve Ural Dağları gibi. Pembeyle gösterilen geniş alanlar ise en yaşlı ve en stabil olan yerler, yani kalkanları bizim için ifade etmektedir. İşte burada Kanada kalkanı söylenebilir. Afrika kalkanı söylenebilir, değil mi? Yine Avustralya kalkanı burada vurgulanabilir. Yine Baltık kalkanı, Grönland kalkanı, Angora kalkanı gibi çeşitli kalkan alanları da bizim için mevcuttur. Tamam. Yani burada dağ kuşaklarını ve kalkanları görmek mümkün. Milli Eğitim kitabımızda da özellikle bilmeniz ve görmeniz adına bunlar vurgulanmıştır demek gerekir. Peki gelelim kıvrım dağ oluşumuna. Şimdi geçen ders bahsetmiştik. Yani bizim için bu özellikle levha hareketleri sonucunda iki levhanın yaklaşması sonucunda kıvrılarak yükselen dağlar vardı, değil mi? İşte kıvrılarak yükselen o dağ oluşumuyla beraber şekillenen dağlara biz kıvrım dağları adını veriyoruz. Levhalar burada birbirine yaklaştığında aradaki okyanus tabanındaki birikmiş olan esnek tortul kaya tabakaları sıkışıyor. Bu sıkışma sonucunda da tabakalar kıvrılarak yükseliyor ve kıvrım dağları meydana getiriyor. Bu kıvrımlı yapının yüksekte kalan kubbe kısımları bizim için antiklinal olarak bilinmektedir. Alçakta kalan çanak şeklinde kısımlar ise senklinal olarak burada bilinmektedir. Bak yan basınç geldi. Antiklinal ve senklinal alanlar bu bağlamda oluştu. Tamam. Kıvrım dağları için bunu vurgulayabiliriz. Şimdi gelelim kırık dağlara.
Şimdi bir sıkışma meydana geldi. Eğer sıkışmaya uğrayan kaya tabakaları esnek değil, bu defa sert bir yapıdaysa, ne oluyor? Kıvrılamıyor, kırılıyor, değil mi? Doğal olarak biz bu dağlara kırık dağlar adını veriyoruz. Sıkışma veya gerilme sonucunda kırılan arazinin bir kısmı yükseliyor, bir kısmı alçalıyor. Burada yükselen bloklara vermiş olduğumuz isim horst'tur. Yani burası bizim için kırık dağı oluşturan kısımdır. Alçalan bloklar ise grabendir. Yani bizim için çöküntü alanlarıdır. Tamam, unutma. Horst ve graben için de bunu vurgulayabilirim. Devam edelim. Şimdi tektonik süreçlerin bir diğer önemli sonucu bizim için volkanizma faaliyetleridir. Volkanizma, yerin derinliklerinde magmanın, gazların ve diğer malzemenin yeryüzüne veya yeryüzüne yakın bir yere ulaşma sürecidir. Volkanik araziler tehlikeli olsa da metal madenleri, verimli topraklar ve sıcak su kaynakları barındırdığı için insanlar için hani çekici alanları da burada oluşturmaktadır diyebiliriz. Volkanizmayı biz ikiye ayırabiliriz. Hani magmanın yüzeye çıkmasıyla oluşan yüzey volkanizması ki burada neleri görüyorum ben? İşte volkan konilerini, krateri, kaldera çukurlarını, tüf platolarını görebiliyorum. Bir de magmanın yer kabuğu içinde katılaşmasıyla oluşan derinlik volkanizması. Buralarda da batolit, lakolit, sil, dike gibi oluşumları görebiliyorum. Az sonra bunların hepsinin ne olduğunu ifade edeceğiz ve açıklayacağız. Ayrıntılı olarak bunlara bakacağız. Tamam, unutma. Şimdi değerli kardeşim, yüzey volkanizmasının en bilinen şekli tabakalı volkan, yani strato volkan adını vermiş olduğumuz yapılardır. Bunlar akışkanlığı az olan lavlar ile hani bu piroklastik malzemeler. Yani piroklastik malzemeler bizim için nedir burada? İşte kül, bomba, lapilli gibi parçalardır. İşte üst üste katmanlar halinde yığılmasıyla oluşan dik yamaçlı ve çok yüksek konilerdir. İşte Japonya'daki Fuji Dağı, yine İtalya'daki Etna ve Vesuv dağları bunun en güzel örneklerini bizim için oluşturuyor. Tabakalı volkan için bunu ifade edebiliriz volkan tipleri içerisinde. Peki kalkan volkana gelelim. Kalkan volkan hani daha çok böyle akışkan bazaltik lavların geniş alanlara yayılarak birikmesiyle oluşuyor. Böyle kalkana benzeyen yayvan şekilli volkanlardır bunlar. Hani bazen böyle püskürme sonrası alttaki magma ocağı boşalıyor ve volkanın tepe kısmı çöküyor. Bu çöküntü alanında oluşan devasa çukurlarda bizim için kaldera olarak bilinmektedir. Örnek vermek gerekirse işte Hawaii adalarındaki Mauna Loa ve işte Kilauea, <laughs> telaffuzunu da edemedim ama işte öyle bir Kilauea, öyle bir şey olması lazım. Volkanları adını veriyoruz, tamam mı? Unutma. Hani bizim için kalkan volkanları da bunlar örnektir. Peki üçüncü olarak Volkan konisi türümüz bizim için tüf konisidir. Şimdi bunlar dar bir volkan bacasından çıkan bu piroklastik malzemeyle katılaşmış lav parçalarının hani böyle bacanın etrafını dairesel bir şekilde yığmasıyla meydana geliyor. Bu yapıyı ben orada görebiliyorum. Tabii yükseklikleri genellikle birkaç yüz metreyi geçmiyor. İşte Meksika'daki bu Paricutin konisiyle yine bizim Kula'daki, Türkiye'deki Kula'daki işte Divrit konileri bu tür volkanlara örnek verilebilir. Tüf konisi için bunları söyleyebiliriz. Ha burada Kula'daki bu volkan konileri de en, en genç volkanları ülkemizde oluşturuyor. Bunu da vurgulayalım. Şimdi çizgisel püskürme hususuna gelelim. Şimdi bazen magma tek bir bacadan değil de yer kabuğundaki uzun çatlaklar boyunca yüzeye çıkıyor. İşte biz bu olaya çizgisel püskürme veya fisür püskürmesi adını veriyoruz. Bu uzun ve dar çatlaklardan çıkan akışkan lavlar çok geniş alanlara yayılarak kilometrelerce genişlikteki o lav platolarını oluşturabiliyor. Bu yapıyı da bu alanlarda biz görebiliyoruz. Tamam mı? Lütfen unutma. Peki. Devam ettim. Şimdi geldim derinlik volkanizmasına. Az önce söyledim yani batolit, lakolit, sil, dike gibi kavramları görmüştük. Onları ifade edeceğiz, açacağız diye. Şimdi gelelim derinlik volkanizmasına. Şimdi bazen magma yeryüzüne ulaşamıyor. Ve yani böyle yer kabuğunun görmüş olduğun gibi içinde farklı derinliklerde soğuyarak şu alanlarda katılaşıyor. İşte bu katılaşma sonucunda da çeşitli durumlar ortaya çıkıyor. Şimdi neyle başlayalım? Batolitle başlayalım. Bak şu alanda görmüş olduğum kısım benim için batolittir. Batolit magmanın çok geniş tabanlı büyük kütleleri halinde katılaşması olayıdır. İkinci de lakolit demiş. Bak şurada bir lakolit görüyorsun. Magmanın kaya tabakaları arasında sokularak oluşturduğu mantar görünümlü yapılardır. Bak dikkat edersen bir mantara burada benziyor. Lakolit bizim için budur. Seal, bak şu alanda görüyorsun. Magmanın hani kaya tabakaları arasında yatay olarak sokulmasıyla oluşan bir yapıdır. Orada hani o alanda katılaşıyor. Bir de dike. Mesela bak ÖSYM üniversite giriş sınav sorularında bu dike'ı sormuştu biliyor musunuz? O güne kadar da hiç bu konulardan böyle ayrıntı dipte soru getirememişti. Demek ki bak burada öğrendiğim bilgiler yazılıda karşına çıkabileceği gibi 2 yıl sonra geleceğin üniversite sınavlarında da oldukça mühim. Peki dike için ifade ederim. Magmanın hani kaya tabakalarını dikey olarak kesen damar şeklinde oluşumlar bizim için dike olarak ifade ediliyor. Unutmayalım. Peki devam ettik. Volkanların dağılışı ve oluşum türlerine gelelim. Şimdi volkanik faaliyetinin büyük kısmı bizim için ateş çemberi olarak adlandırılan o Pasifik levha sınırında gerçekleşiyor değerli kardeşlerim.
Yani dünya üzerinde dağılış alanı neresi derseniz bu ateş çemberi oldukça mühim. Tabii volkanları 3 ana alanda görüyoruz. Okyanus tabanlarındaki ayrılma faylarında, işte Hawaii Adası gibi böyle fay hattı üzerinde olmayan ama magmanın çok sıcak olduğu sıcak noktalarda ve Akdeniz çevresiyle Doğu Afrika'nın hani o rift hattı gibi kıtasal fayların bulunduğu bölgelerde. Biz bu üç alanda yoğunluğu görebiliriz. Şimdi madem bahsettik işte o ateş çemberine gelelim değil mi? Şimdi burada görmüş olduğun harita Pasifik Okyanusu'nu çevreleyen ve volkanik faaliyetlerin en yoğun olarak olduğu kuşağı gösteriyor. Levhaların çarpıştığı bu fay kuşaklarında dalan levhanın erimesiyle oluşan magma yüzeye çıkıyor ve hem kıta kenarlarında hem de okyanus içerisinde volkanik adayı olarak görmüş olduğunuz yapıları meydana getiriyor. Tamam mı? Yani burada da temsil olarak o niteliği görebiliyoruz. Milli Eğitim kitabında bunlar böyle parça parça verilmişti. Ben sayfa sayfa verdim daha net ve daha geniş görün diye. Bu yüzden hani bundan sonraki sayfada bu kısımları daha böyle temelli olarak görme imkanınız var. Bir diğer sayfamıza geldik. Şimdi burası da değerli kardeşlerim bir sıcak nokta volkanizması örneği. Hawaii Adaları bir levha sınırlı değil, Pasifik yani levhasının ortasında yer alıyor. Burada da değerli kardeşlerim mantonun derinliklerinden yükselen sabit bir magma sorgucu, yani manto sorgucu üzerindeki okyanusal kabuğu delerek yüzeye çıkıyor ve volkanik adaları bu alanda benim için ne yapıyor? Oluşturuyor. Burada da bu Hawaii'deki yapıyı görebiliyoruz. Peki. Devam ettik. Burada ise hani okyanusal levhanın bir kıtasal levhanın altına daldığı durumu görüyoruz. Gördüğünüz gibi dalan bir okyanusal kabuk var. Kıtasal kabuk yukarıda kalmış. Dalan okyanusal kabuk eriyor ve oluşan magma kıtasal kabuk üzerinde yükselerek bir kıtasal volkanik yay oluşturuyor, değil mi? Unutma. Yani bir volkanik dağ sırası oluşturduğunu görebiliriz. İşte Güney Amerika'daki Ant Dağları da bunun en önemli özelliklerinden birini bizim için göstermektedir. Devam ettik. Şimdi bu görselde ise okyanus tabanında levhaların birbirinden ayrıldığını görüyorsun, değil mi? Bak şurada levhalar birbirinden ayrılıyor. Buradaki bir fay kuşağını görüyorsun. İşte Atlas Okyanusu'nun ortasındaki sırt boyunca işte magma sürekli yüzeye çıkarak hem okyanus tabanını genişletmekte. Bir de işte İzlanda'da gördüğün gibi değerli kardeşim volkanik adaları burada oluşturmaktadır. Evet, bu da bizim için bir diğer örnek buradaki hareketlerde. Şimdi devam edelim değerli kardeşlerim. Sıcak nokta volkanizması sadece okyanuslarda olmuyor. Kıtasal kabuk üzerinde de görülebiliyor. Burada da hani mantonun derinliklerinde yükselen bir manto sorgucu kalın hani kıtasal kabuğu delerek yüzeye ulaşıyor ve akışkan bazaltik lavların yayıldığı volkanik alanları oluşturuyor. Bizim için yine örnek noktasında Hint Okyanusu'na yakın alanda bir örnekte bunu görebiliyorum. Peki devam ettim. Bu da hani kıtasal levhaların birbirinden ayrıldığı bir bölgeye örnek. Yani Doğu Afrika'daki Rift Vadisi.
Bunun bir örnek noktasını oluşturmakta bizim için. Burada hani Afrika levhası yavaş yavaş ikiye ayrılıyor. Bu ayrılma kuşağı boyunca da hem rift vadileri hem de işte Kilimanjaro dağı gibi görkemli volkanik dağlar meydana geliyor değerli kardeşlerim. Burada da bu hareketi görmek mümkün. Dediğim gibi hani MEB kitabında böyle tek sayfada bunlar kısa kısa verilmişti. Ben biraz daha kapsamlı olarak farklı sayfalarda sizlere sunmak istedim burayı. Peki gelelim depremlere. Değerli kardeşlerim, levha hareketlerinin en sarsıcı etkisi şüphesiz bizim için nedir? Depremlerdir. Magmadaki bu konveksiyonel akıntılar levhaları hareket ettiriyor ve onu hareket etmeye zorluyor. Ancak levhaların böyle birbirine temas ettiği fay hatlarındaki sürtünme bu hareketi engellemeye çalışıyor. Ne zamanki biriken enerji bu sürtünme kuvvetini yeniyor, işte o an bir enerji boşalması ve ani bir hareket meydana geliyor. İşte bu hareketle ortaya çıkan enerji deprem dalgaları olarak yayılıyor ve yeryüzünde sarsıntılara neden oluyor. İşte biz bu sarsıntılara deprem adını veriyoruz burada. Şimdi tabii burada bak bizim için çeşitli faylar da mevcut. İşte normal fay dediğimiz görmüş olduğun gibi şu harekette gerilme kuvvetleri etkisiyle oluşan, ters fay dediğim burada sıkışma kuvvetleri etkisiyle oluşan, bir de doğru atılımlı fay var. Dikkat edersen yanal kayma hareketiyle dikkat edersen birbirine böyle ters nitelikte farklı alanda hareket eden tabakaları görebiliyorsun. Biz de buna doğru atılımlı fay adını veriyoruz. Peki devam edelim. Şimdi depremin oluşumu hususuna bakalım. Burada temsili olarak bir deprem oluşumu niteliği bize bir şematik olarak gösterilmiş. Şimdi enerjinin hani ilk boşaldığı yerin derinliklerindeki nokta bizim için hiposenter. Bak iç merkez olarak bildiğimiz alan şöyle hiposenter olarak gösterdiğimiz alandır. İç merkezdir. İç merkezin tam üzerinde yeryüzünde sarsıntının en şiddetli yaşandığı nokta ise nedir burada? Dış merkezdir. Yani epicenter adını vermiş olduğumuz bölgedir. Ve merkez üssü olarak da burası bizim için bilinir. Kırılmayla açığa çıkan enerji de deprem dalgaları olarak burada bilinmektedir. Tamam mı? Yani bir merkez noktasında nasıl şekillendi bir şematik alanda burada görünsün. Peki depremin etkilerine gelelim. Şimdi depremlerin yıkıcı etkilerinin yanı sıra bir takım sonuçları da vardır. Yani depremler heyelan ve kaya düşmesi gibi kütle hareketlerini tetikleyebilir. Yeraltı ve yerüstü sularının yataklarını değiştirebilir. Bazı kaynakları kuruturken yeni kaynaklar oluşturabilir. Ya da okyanus veya deniz tabanlarında meydana geldiklerinde de tsunami adını vermiş olduğumuz dev dalgalara da sebebiyet verebilir. Doğal olarak kardeşlerim, hani deprem sadece bulunmuş olduğu alanı tek bir hareketle etkilemiyor. Birçok temel durumunda ortaya çıkmasına sebebiyet verebiliyor. Bir bilgi notumuz var. O da sismograf.
denilen ölçü aleti. Doğal olarak depremler bu sismograf denilen aletle ölçülüyor. Büyüklüğü de genellikle Richter ölçeği olarak bildiğimiz ölçekle hesaplanıyor, unutmayalım. Peki gelelim ülkemizin tektonik yapısına. Değerli kardeşlerim, ülkemizin tektonik yapısı baktığımız zaman Türkiye, kuzeyde Avrasya, güneyde ise Afrika ve Arabistan levhalarının yani arasında sıkışan Anadolu levhası üzerinde yer alıyor. Doğal olarak sürekli bir sıkışma halinde değil mi? İşte bu sıkışma milyonlarca yıl boyunca işte Kuzey Anadolu dağları, Toros dağlarını yükseltecek. Yine Arabistan levhasının kuzeye doğru yaptığı baskı da özellikle Doğu Anadolu'da yükselmelere neden olacaktır. İşte bu sıkışma aynı zamanda ülkemizde büyük fay hatlarının hani meydana gelmesine sebebiyet vermiştir. Anadolu levhasında her yıl yaklaşık 2-3 santimetre batıya kaymasına da neden olmaktadır. Yani ülkemiz demek ki aktif bir deprem kuşağında yer alan ülke. Peki aktif bir deprem kuşağında yer almamız bizi korkutmalı mı? Bence korkutmaktan ziyade önlem almaya itmeli. Çünkü unutma, deprem öldürmez, insan öldürür. Bu ne demek? Şimdi sen depreme dayanıklı binalar yaptığın zaman, depreme karşı bilinçli olduğun zaman, depreme yönelik olarak gerekli önlemlerini aldığın zaman, evlerini, dokularını, yaşam alanlarını buna yönelik olarak entegre ettiğin zaman, evindeki bir tabloyu bile iyi sabitlediğinde, televizyonu iyi bir şekilde tutturduğunda, diğer büyük aletleri, çok küçük, küçük böyle kesici aletleri bile güvenli bir şekilde durdurduğunda, en şiddetli depremler bile burada büyük yıkımlara sebebiyet vermez. Bununla beraber evlerini yaptığında, binaları inşa ettiğinde, bunlarda işte kullanmış olduğun malzemeyi kaliteli kullandığında, çelikten demirden kaçmadığında, araziyi iyi seçtiğinde, temeli iyi attığında bunlar olmaz. Ama sen bunlardan çalar, çırpar, eksik yapar, kalitesiz yapar. Evdeki malzemelerini, ev içi kullanmış olduğun temel eşyaları bu bağlamda depreme hazırlıklı olarak tutmazsan, çok basit bir depremde bile bir nesnenin kafana düşmesiyle bile ölebilirsin. Ya da yapmış olduğun bina depreme dayanıklı değilse, hani bırakın depremin etkisini, yani 100 kişi toplansa eliyle ise binayı yıkabilir. Bu yüzden tekrar söylüyorum bak, deprem öldürmez, insan öldürür. Niye? Geçenlerde Rusya'da deprem oldu gördün. 8 noktayı aştı. Bir kişinin burnu kanamadı. Japonya'da her gün oluyor. 6'lar, 7'ler, 8'ler. Görüyor musun? Ama bizde bir oluyor 6'lar, 7'ler. Yerle bir oluyor o alanlar. İşte bu da bizim için deprem bilincine sahip olmadığımızı, buraya hiç hazırlıklı olmadığımızı ve maalesef insan hayatını çok önemsemediğimizi gösteriyor. Bu yüzden önce biz bilinçli olacağız. Ona göre hareket edeceğiz ve ona göre hayata bakacağız. Tamam mı? Bize korkutacak şey burada deprem olmasın. Her zamanki gibi yine insan olsun. Bilincimiz depreme yönelik çok iyi olmak zorunda. Neden?
Bak görüyorsun. Dedik ya ülkemiz bir deprem ülkesi diye. Ülkemizde 3 ana fay sistemi var. Kuzey Anadolu fay sistemini görüyorsun burada. Anadolu ve Avrasya levhaları burada bak ne yapıyor? Ayırıyor. Ve bu iki levha sistemi boyunca da ters yönde kayıyor. Nereler var burada? Adapazarı var, Bolu var, Düzce var, Tosya var, Suluova var, Niksar var, Erzincan var, Iğdır Ovaları var. Graben çöküntü alanları var burada. Mühim. Doğu Anadolu fay sisteminin var burada. Anadolu levhasını Arabistan ve Afrika levhalarından ayıran bir alan. Afrika'nın güneyine kadar uzanan ayrılma fayının bir parçası burada. İşte Amik var, Maraş var, Elazığ var, Muş Ovası var. Bak demek ki Maraş merkezi deprem Doğu Anadolu fay sisteminin bir parçası olarak karşımıza çıkmıştı. Bir de Batı Anadolu fay zonları var. Bunlar batı kısmındaki bu kırıklı araziyi bize gösteriyor. Hani Horst dediğimiz kırıklı dağlar, işte Bozdağlar, Aydın Dağları, Menteşe Dağları gibi. Bir de Graben dediğimiz o çöküntü alanları hani bizim için artık hani Bakırçay, Gediz, Küçük Menderes, Büyük Menderes gibi ovaları oluşturmaktadır burada. Bir de bunlar o alanda bizim için mevcut. Demek ki ülkemiz aktif bir fay kuşağında. Bunu unutmayacaksın, tamam mı? Peki. Ülkemizdeki bu en aktif tektonik yapı aynı zamanda zengin bir volkanik geçmişe ve jeotermal potansiyele sahip olmamızı da bize sağlayacak. İşte Doğu, İç ve Batı Anadolu'da işte Ağrı, Erciyes, Hasan Dağı, Kula volkanları gibi çok sayıda volkan konisini bulunacaktır. Ayrıca Kars, Ardahan ve Nevşehir platoları gibi de hani geniş alanı kaplayan lav ve tüf platoları da mevcut diyebiliriz. İşte bu üç ana fay sisteminin bulunduğu bölgeler aynı zamanda sıcak su kaynaklarının da bol olduğu, yani jeotermal alanları da bize göstermektedir diyebiliriz. Değerli kardeşlerim, jeolojik zamanlara gelelim. Şimdi yeryüzümüz bugünkü şeklini bir anda almadı. Milyarlarca yıllık bir geçmişi var. Bilim insanları da hani dünyanın bu uzun tarihini daha iyi anlayabilmek için jeolojik zamanlar ifadesini kullanmışlardır. Bu zamanları belirtirken de hani tortul kaya tabakalardan, yine içerdikleri fosillerden ve radyometrik tarihleme gibi yöntemlerden istifade etmişler. Tabii dünyanın yaklaşık 4,6 milyar yıllık bir tarihini bildiğimiz zaman o ilk 4 milyar yılı ilkel zaman olarak gördüğümüz Prekambriyen vaktini oluşturmaktadır. Son 542 milyon yıllık ve hakkında daha çok bilgiye sahip olduğumuz dönem ise hani Fanerozoik olarak adlandırdığımız dönemi kapsamaktadır. Bu şekilde ifade edebiliriz. Peki jeolojik zamanlara baktığımız zaman, jeolojik zamanlarda hangi özellikler var? Hani yazılarda karşımıza gelebilir, sınav sorularında karşımıza gelebilir, hani direkt olarak sorulabilir. Bu yüzden hani karakteristik özelliklerini, o dönemlerde meydana gelen karakteristik özellikleri ben madde madde buraya verdim. Yani bunları bilirsek hani sadece lise düzeyinde değil, yarın gireceğimiz üniversite sınavlarında da bize çok şey kazandırır. İlkel zamanlardan bahsedelim. Prekambriyen dönemde. Buralarda bak su yosunları ve ark türleri, ilk canlıların oluştuğunu görebiliyoruz.
Hani atmosferin oluşmaya başladığı dönemdir. İlk kıta çekirdekleri oluşuyor burada. Yine Suriye, Kanada, Arap Yarımadası, Doğu Avrupa ve İskandinavya gibi yapılar bu dönemde oluşuyor. Peki birinci zamana baktığımız zaman, hani o süper kıta olarak bildiğimiz Pangea kıtası bu dönemde oluşuyor. Yine ilk sürüngenleri, balıkları, karabitlerini bu dönemde görebiliyorum. Dikkat lütfen, bak bunu çok soruyorlar. Taş kömürü birinci zamandır. Yine antrasit bizim için birinci zamandır, unutmayacaksın. Yine dağ oluşumlarının ilk defa meydana geldiği dönem bizim için birinci zamandır. Hersiniyen, Kaledoniyen kıvrımları bu dönemde oluşacak. Yine Ural Dağları, Appalaç Dağları ve Norveç Dağları gibi dağların yükseldiğini görebiliyorsun. Bir de masif kütleler, yani günümüzde tamamen düzleşmiş ve güvenli olarak bildiğimiz sahalar birinci zamana aittir. Unutmayacaksın. Peki gelelim ikinci zamana. Mezozoik olarak bildiğimiz bu dönem dinozorları, ilk memelileri ve kuşları ortaya çıkaracaktır. Hani dış kuvvetler artık yeryüzünü peneplen, peneplen ne demektir? Yüksek alanlardaki geniş düzlüklerdir. Bu düzlük sahalarını oluşturuyor. Yine Alp orojenezine bağlı, yani Alp dağ sistemine bağlı hazırlık dönemini oluşturan ve yeryüzünün artık tortulanmaya başladığı bir süreç olarak burayı görebiliriz. Peki üçüncü jeolojik zamana gelelim. Şimdi artık Alp orojenezi burada oluşuyor. Yani dağ oluşumlarını görebilirim. Burada geniş olarak işte Himalayaları, Alpleri, Antları, Kayalık dağlarını, Torosları, Kuzey Anadolu dağlarının yükseldiği dönemdir bizim için üçüncü jeolojik zaman. Bak antrasit ve kömür oluşumunu ben birinci jeolojik zamanda görmüştüm. Ama linyit oluşumu üçüncü jeolojik zamanda, dikkat edeceksin. Buna bağlı olarak bor, petrol, tuz yatakları da üçüncü jeolojik zamanda oluşmuştur. Yine bak Atlas, Hint Okyanusu'nun oluşması ve Türkiye'nin şekillenmeye başlaması üçüncü jeolojik zamandır. Ve Quaterner diyelim. Yani günümüze doğru devam eden jeolojik zaman. Günümüzdeki iklimleri oluşturan, işte buzul çağını bir dönem oluşturan ve buzul çağı sonrasını yaşatan, buzul çağı sonrasında da insanın ortaya çıktığı dönemdir Quaterner. Artık ne oluyor bu dönemde? Mesela epirojenez hareketi meydana geliyor. Bir yükselme hareketi var Anadolu'da. Yine kırılmalar, çatlamalar, deprem hareketleri ve tektonik hareketler var. Bu hareketlerden biri sonucunda da Ege Denizi'nin bulunmuş olduğu Egeid karası çökecek. Akdeniz ve Karadeniz suları birbirine karışacak ve bu suların karışmasıyla hem Ege Denizi hem de Marmara Denizi oluşuyor. Bu denizler arasında işte İstanbul, Çanakkale boğazları gibi boğazlarımız oluşacaktır. Anadolu'nun toptan yükseldiği bir dönemi görebiliyorum. Bir de Riya tipi kıyılar gibi kıyılar bu dönem içerisinde karşımıza çıkmaktadır. Tekrar söylüyorum. Bak bu dönemlerin karakteristik özelliklerini sizin için verdim. İlkel zamandan başlayarak günümüz hareketine kadar. Burada özellikle birinci zamandaki durumlar ile 3 ve 4, yani 4 diye Eskiden tabir ediliyordu. Artık kuvaterner olarak tabir ediliyor. Bu dönemlerin temel özellikleri karşımıza sınavlarda girebiliyor. Dikkat etmemiz lazım. Tamam mı? Lütfen unutmayalım. Jeolojik zamanları da bu şekilde vurgulamış olduk. Evet değerli kardeşlerim, esasen geçen derste tektonik bu süreçleri ele almıştık. Bu dersimizde biraz daha temellendirdik, ilerlettik ve kapsamlı bir şekilde vurgulamaya çalıştık. Bir ödüllü sorun var senin için. Magmanın geniş tabanlı büyük kütleler halinde soğuyup katılaşmasına verilen isim nedir? Araştır bul, mutlaka yorum kısmına yaz. Hadi bakalım gelecek derslerimizde tekrar görüşmek dileğiyle sana ve ailene saygılı selamlarla. Hoşça kal.